Hoş geldin.
Nasılsın?
Geldin ya. Daha iyi.
Ben seni çok özledim, çok.
Ben de çok özledim. Sanki 1000 yıldır buradayım. 1000 yıldır görmüyorum sanki seni.
Sanki hep 1000 yıllık mesafe var aramızda. Hep.
Geçecek ama. Sen bu aramızdaki cama bakma. Gözlerime bak. Geçecek. İnan bana geçecek.
İnanıyorum. Ağlarsam üzülme.
Üzülürüm.
Aklın kalmasın.
Kalır. Benim aklımda, kalbimde hep sende.
Neden böyle oldu? Niye bize bunu yaptılar?